Merhaba değerli yay, yükselen burcu yay olan dostlar. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. 12 ve 18 Haziran haftasındayız. Burcunuzu neler bekliyor? Hemen başlayalım. Önce yükselen burcunuzu, sonra güneş. Biliyorsanız ay burcunuzu da izlemenizi öneririm. Yani bu sıralamayla izlerseniz daha nokta atışı tahminler yaşayabilirsiniz. Evet, bu hafta önemli bir hafta sizin için ve güzel bir hafta olacak. Haftanın ilk iki günü hemen başında Ay Koç burcunda, gökyüzünde ciddi bir ateş elementi var. Siz zaten bir ateş elementisiniz. Ay Koç'ta, Venüs ve Mars Aslan burcunda ve sizin Yay burcunda çok fazla gezegeniniz varsa oldukça heyecanlı, hatta ilişkilerle ilgili konularda da oldukça şanslı, hareketli, mutlu bir başlangıç yapacağınızı söyleyebilirim. Sevgili yaylar, öncelikle sosyal çevreniz, özel hayatınız, çocuklar, çocuklarla olan ilişkiler, para, finans, bakın yatırımlar, bu alanlarda gerçekten haftanın en şanslı burcu olduğunuzu söyleyebilirim. Tabii ki dikkat etmemiz gereken unsurlar olacak. Onlardan da bahsedeceğim. Fakat yay burçları için gerçekten önemli bir hafta. Özellikle pazartesi günü çok neşeli, çok keyifli haberler alabilirsiniz. Yeni planlar yapacaksınız gibi gözüküyor sevgili yaylar. Evet, bu arada seyahat planları, tatil planları, çocuklarınızın eğitimi, onların belki bir şekilde bir yerlere yerleşimi, üniversite olabilir ya da daha akademik kariyer yapmak isteyen çocuklarınız varsa veya kendiniz için de geçerli bu. Gerçekten fırsat veren, size yürü diyen, önünüzü açan bir gökyüzü var. Şimdi gelelim haftanın salıdan sonraki günlerine. Öncelikle şunu söyleyelim. Merkür İkizler Burcu'nda, Güneş'le birlikte ve sizin bu alanınız en çok, yani aklınız şu an ilişkilerinizde aslında. Aklınız ve motivasyonunuz diyebiliriz. Bir ortak iş projesi, aklınızdan böyle şeyler geçiyor olabilir. Evlilik, ortaklıkla ilgili konular ve bu alanda gerçekleşecek bir takım niyetleriniz varsa işte 18 Haziran'da burada bir yeni ay doğuyor. Yine ilişkiler evinizde, bilhassa 25-30 derece aralığında burada İkizler Burcu'nda bir yerleşiminiz varsa bu yeni ay size önemli fırsatlar verecektir. Gerçekten başlangıçlar yapmak için özellikle 28 Haziran'a kadar olan süreç güçlü gözüküyor. Fakat bu hafta içerisinde dikkat etmeniz gereken ki bilhassa değişken grup burçlar daha çok dikkat etsin.
Siz de değişken grup bir burçsunuz tabii. Satürn Merkür arasında bir dik açı oluşacak. Satürn şu an sizin ev, aile, yaşanan yer gibi bir alanda. Şimdi Merkür Güneş de burada olduğuna göre buraya hani sanki aile içinden veya üçüncü şahıslarla ilgili bir takım sorunlarınız varsa bunlar öne çıkar. Bazı konularda red alabilirsiniz. Mesela bir otorite figürü kişiden ilişkinize onay çıkmayabilir diyelim. Bu ne zaman olur? Çarşamba, perşembe, cuma haftanın bu üç günü daha güçlü olasılık. Tam olarak perşembe günü kesinleştiğinde söyleyebilirim. Ha hiçbiri de olmayabilir. Doğum haritanız hiç etki almıyor olabilir mesela. O yüzden bu evlilik veya ortaklık değil de sanki mesleki açıdan işle ilgili bir takım yeni hareketler getirebilir yaşantınıza. Şimdi devam ettiğimizde dediğim gibi perşembe günü birazcık zor olabilir. Cuma gününden itibaren ise cuma, cumartesi, pazar ay artık İkizler Burcu'na geçecek. Ve ayın fazı bu hafta boyunca yavaş yavaş küçülüyor. Ve bu küçülen ay fazı ile birlikte de siz geçtiğimiz 15 günden beri gündeminizde olan bazı konular, bunlar çok önemli olabilir bu arada. Yavaş yavaş karar vereceksiniz. Bazı şeyler artık yerine oturuyor olabilir bu arada. Ve yeni ay pazar günü doğacak ilişkiler evinizde. Dolayısıyla da sizin aklınızı karıştıran, kararsız kaldığınız bir konu varsa bence bir danışın, bir bilene sorun. Güvendiğiniz, aklına güvendiğiniz insanların bence fikrini alın derim açıkçası. Çünkü burada İkizler Burcu enerjisi çok yoğundur ve zaman zaman böyle ani kararlar verdirebilir. Satürn'ün de etkisi var tabii ki. Bir de bir etki daha var. Onu da söyleyeyim size. Bu da önemli. Şimdi işle ilgili konularda da bir takım risk almanız gerekebilir açıkçası. Fakat burada da Venüs'ün buraya Jüpiter'le karesi var. İş, sosyal ilişkiler, başka bir yere bir yeni yatırım, bir gezi olabilir bu, bakın bir seyahate çıkmak olabilir. Ya ama işe bağlı bir konu olabilir bu ya da ailenizin diğer fertlerinin bir sağlık sorunu vardır. Onlar buraya gelecektir gibi gibi. Oldukça aslında kolay gibi görünen, şanslı, sizi harekete geçiren ama zaman zaman da acaba bir dursam mı diyebileceğiniz bir hafta olacak. Sakin ilerlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Merkür aklınızı karıştıracak tam karşı burcunuzdan geçtiği için sevgili yaylar. Evet, genel olarak iş anlamında oldukça güzel, şanslı bir süreçtesiniz ve bu süreç daha çok işi paraya çevirme, yatırım haline dönüştürme gibi beklentisi olan yaylar lütfen Temmuz ayını kaçırmayın derim. Çünkü Temmuz ayında buralar çok fazla güçlenecek. Bunu söyleyebilirim.
Evet, daha detaylı bilgi almak için lütfen kanala abone olun ve her akşam yaptığım günlük yorumları izleyin derim. Sevgili arkadaşlar, mutlu bir hafta diliyorum. Teşekkür ederim.